Merhaba arkadaşlar, Sıkman Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dediğim gibi Granny'yi Extreme modda bitireceğiz. Acaba tekte mi bitireceğiz bilmiyorum ama bug yaparak <clears throat> Granny'yi durduracağız bug yaparak. Öyle deneyeceğiz. Şimdi yorumlarda yazarsanız ki niye bug yapıyorsun öyle, ben de bitiririm yazarsanız. Diğer Emirhan Kuri, diğer YouTuber'lar yaparsa hiçbir şey demezsiniz. Çok güzel olmuş falan filan. Neyse. Extreme en zor extreme arkadaşlar. Continue, continue işte neyse ne işte bla bla bla. El feneri lazım mı low? Neyse. Ananı. Bunu sevmiyorum ben hiç işte ya. Gel la. Oldu mu? Oha, tekte yaptık. Ne oldu lan? Haydi Bey pazarı. Ben gidiyorum ha. Bey pazarı. Buraların içinde bir şey var mı? Duruyor mu lan orada? Hadi. Kapı açık dursun da. Arabadan, kapıdan kaçabiliriz ama arabayı da tamamlayalım. Dur gidelim arabaya bunu. Sen bir aç. Sen de bir aç. Hiç. Gasolin de burada, güzel. Benzinimiz de orada. Şurada bir şey var mı? Ay. Çok çıkacaksın ha shotgun. Shotgun'ı tamamlamaya gerek yok da. Çünkü bug'a soktuk yani.
Şimdi oyunumuza odaklan. Ya bir çık ya. Ben çıkamıyorum. Tamam, şimdi burada bekleyelim. İlk önce buraya bakalım. Sonra muftak. Mutfağa bakalım. Burada hiçbir şey yok. Burada arabanın borusu var. Kitabımız burada, tamam. Burada başka bir şey yok. Heh, muftak. Şunu bırakalım da şuraya. Açtığımız... O nerede lan? Ha, şunun parlaması. Açtığımız dolapları kapatalım. Shotgun. Boş ver shotgun'ı. Hadi buradan bir karpuz. Ha, special key. Special. Kod tamam. Hemen kapıya gidelim zaten, hemen kapı şurada. Ay bir de bu var. Doğru. Aga be. Eski telefonumda bu yoktu. Şimdi bunu da yapacağız. Hay. Şu tamamlananları kapının önüne atacağız bakalım. Şurada bir şey var mı? Hem onu... Oha lan. Hadi. Ya ben bir şunu arabaya takacağım ya. Burada niye hiçbir şey çıkmadı? Muftakta hiçbir şey çıkmadı. Ama önemli yerlere daha gideceğiz. Önemli yerler daha var. Ya şunun sesi de. Takalım şunu. Acaba şurada bir şey var mı? Yok. Daha şu ömürcek yerine gideceğiz. Special'ı alalım. Ömürcek yerine gidelim. Sonra o kitapta bir tane daha büyük örümcek var ya. Kari. Bunu bakla durdurabiliyorlar da hiç ya tekte yapamam ya. Bilmiyorum. Ama bence bir deneyelim. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Bunu arasam hiç bulamam. O ne lan? Direkt böyle eğilip kalkacağız. Oldu lan. Hadi. Bu ne? Yeni mi bu? Wrench. Hatırlamıyorum ben bunu.
Ya bir çık. Biz bir önemli yerimize bir gidelim. Ha tamam, bunu alalım bu. Ya her şey karma karışık. Ha kutu. Oo mükemmel bak. Bunu gördük, dünyanın en iyi şey ya. Yemin ederim ya, ikisinden de bir şey çıktı. Hop. Lan kalk. Tamam. Tamam. Normalde bunların hepsini alsak shotgun'ı bitirmiştik. Daha iki herhalde. Burada ne var? Gereksiz. Altta zaten bir şey yok. Ya çık. Bunu ilk önce bataryayı alalım. Gidelim. 2 numaraymış bu arada. Bizimki hala. Bizimki hala burada mı? Wow. Şimdi gidelim şunu arabaya takalım. Unuttum onun ismini, neydi? Gidene kadar onun ismini şey. He, şununla arabayı sıkıyoruz. Ben deliyim. Tamam, Branch'le arabayı sıkıyoruz. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Spark Plug işte. Bayağıdır oynamıyorum. Onunla araba şeyini sıkacağız. Nerede o? Gözümüzün önünde bir yerde bulunsun. Tamam, bu odada. Granny'nin annesinin odasında o. Granny'nin onu arabadan mı kaçaksa? Kaçaksa ne? Kaçsak mı low? Gasolin de burada. Spark Plug. Tamam, burası şuraları yapacağız. Ön kısım bitecek. Ön kısmı kapa. Tek. Şu Master Key miydi? Neydi lan bu? Bu ne key'di? Padlock key ve bunun anahtarı lazım. Padlock key ve anahtar.
Ben şeyi yapacaktım. Oğlum ne kadar hızlı gidiyor. Müzik de gel ya. Müzik de geriyor insanı. Hemen şuradan yardır baba. Şu altını da yapacağız ya. Bu bununla neyi tamir ediyor bana onu anlamadım. Sen de bir git. Önü kapat. Önümüzde işimiz kalmadı. Kaldı mı yoksa? Ben buna benzin arka taraftan. Tamam, önde bir şey yok. Karke ile patlok kaldı. Şimdi herhalde ben o tüfeği yapmalıyım. Biz niye hiç dışarıya çıkmadık? Hay. Tüfeği yapalım, yapalım tüfeği. Nerede olduklarını biliyorum. Şunu şey yapmamız lazım çünkü şey hiç çıkmadı. Neydi o? Ya oyunu bayağıdır oynamıyorum, unutmuşum ya. Şey var ya. Son parça. Tabancanın. Ne tabancası ya? Anladın işte, okun, ok atarın. Ok atar. Ok, okun, ok. Ya anladınız ya. Onun anahtarı yok işte. Bazı oyunlar da çıkmıyor çünkü. Son parçamız. Bununla neler deviririz neler. Canlı yayında olsam ama 50 abone lazım. Hemen toplarız la. Bir de şunu <clears throat> bu videoda şunu açıklamak istiyorum. Bir dakika. 11 dakika olmuş, tamam. Benim eski bir kanalım vardı, Genç Kartal diye. Hatırlayanlar abone olsun. Woohoo, şut şut çek, şut çekelim. Piu. Ben niye mal gibi oradan dolandım, şuradan gelmedim? Ya şunu kaldırın ya. İkide bir zil çaldırıp duruyorum. Anamı T.
Shotgun burada, tamam. Shotgun lazım. Olur ya. Bak bu tornavida çok büyük işlerimize yarayacak. Yarayacak. Merdivenin bir kısmında şey vardı ya. Kilit açma şeysi. Aha. Ben malım. Senin kanalizasında sana da kilitli zaten ora. Ekstrem modda olduğumuz için. O zaman şeye gidelim. Şu kapıyı açalım. Burada mermi yoktu ya. Ne oldu lan? Hala orada. Bak bekliyor. Bahçeye gidelim de şunu açalım. Hemen de kitap varmış zaten yanımızda, güzel. Bu da kapının şeysi işte ya. Hiç arabadan kaçmadım bu arada. Bununla işimiz bitti. Bu nereye çıkıyordu? Unuttum da. Ha, garajı. Müzik de gerici ya. Bakın arkadaşlar, şurası kalktı. Tekne kaldı. Ana biz on şeyle burayı kesmedik. Orayı keseceğiz. Padlock'la master kalıyor. Tamam, onu yaparız da biz kitabı almayı unuttuk. Koş. Muftaktaydı. Muftak. Muftağın oradaydı işte, şuralardaydı. Çok geriyor, sanki bir anda önüme çıkacak öldürecek gibi ya. Lan nerede bunun anası? Ben burada değil mi? Anası. Ben gideyim şu şeyi alayım. En son nereye açmıştık biz bunu? Düşün. En son onunla nereye açtık? Düşün, düşün. Şuraya bir gidelim. Nereye açtık ya?
Dur, burada ne var? Ama. Aha. Buldum sandım ya. Ya şu anahtarı düşürdüm ya. Oho, çoktan. Bir de ikinci bu arada arkadaşlar. İkinci. Bir gün 50 abone olup canlı yayın açacağım. Oynarız belki. Dur tüfeği alayım da. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Hadi buradan bir şey çıksın. Ya başlayacağım çarkına ya. Playhouse'da yapma. Playhouse'u hiç sevmiyorum. Şimdi ömürcek geçecek. Burada bir şey var mı? Yok. Ömürcek geç. Ay çok korktum. İlk önce şuraya bak. Burası ne lan? Ha, buraya vanayı takacağız. Ay, korktum, çok korktum. Fena korktu. Ben direkt niye asansöre gitmedim ki? Granny'nin bug'ı gitti mi? Gitmiş Allah. Olsun, tekrar yaparız.
Ama kafasını sağladı oldu. Haydi bay bay. Bay bay, Allah'a emanet ol. Oğlum verecek yerine gitmeliyiz. Korkmayacağız. Sakin. Sakin. Tam da burada olmak ne demek ya? Oh. Fena rahatladım. Direkt şurası herhalde şey. Nerede ki bizim? Keşke tornavidayı alıp gelseydim. Çabuk. Oh. İkiydi arkadaşlar. Açıl. Vere vere bunu mu verdin ya? Şurada. 21 dakika olmuş. Mecbur.
Ya yeter ya. Yeter ya. Yine mi gideceğim ya? Dakika da bayağı bir oldu ya. Son gidişim. Son. Gel la şuraya. Bari şeyi alalım. Tornavidayı. Tornavidayı alıp da öyle gidelim. Bıktım. Son gidişim bak. Lan nereden görüyorsun beni? Yeter lan. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.